Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Muscule Legends oynayacağız arkadaşlar. Yıllardır oynamadığım bir Muscule Legends. Yani tarif edemem. Bayağı güzel oyun arkadaşlar. Haklı. Bence parası yok. Oğlum parası ne ya? Paralı mı oynamak? Hesabı. Bayağı güzel bir oyun yine de. Arkadaşlar ben bir rebirth yaptım. Hatta şimdi, hatta bugün diyebilirim. Rebirth yaptım. Yani abi sen de bir çıkıp durma ya. Video çekiyoruz ya. Ya abi. Ben bir bilgisayarımızdan ne bakıyor la? Ne bakıyor la? Ne bakıyor? Abi ben öldürürüm. Ben çok rebirth'im var arkadaşlar. Ya zannediyor beni öldürebilir ya. Ha, gel öldür. Ha, öldü mü? Ha, öldü mü? Abi benim rebirth'im var. Beni öldüremez. Ha. Oo, birisi trade attı. Bu arada yeni petler aldım arkadaşlar kendime bakın. Bayağı güzel petler arkadaşlar video. Tamam. Dursun. Verdim. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Abi kandırıyorum hala bende ya. Alın. Şu, bu, şu, şu. Hepsi bende. Cool Guy'leri de aldım arkadaşlar. Adamlardan. Abi yazdım yani tarif edemez. Tarif edip. Abi işte öyle öyle. Yine arttı. Ha ne istiyorsun be adam? Ha trade deyince. Ha. Şimdi ben bir şu tişört müydü lan bu? Bunu değiştim arkadaşlar. Siz zaten biliyorsunuz adını. Değiştirdim arkadaşlar. Çünkü bu aslında ne söyleyeyim arkadaşlar. Gerçek adamlar o Roblox'ta bazen adamlar oluyor ki gerçek gibi görünüyor. Yani benim gibi böyle adamlar olmuyor. Adamlar böyle böyle gerçekçi oluyor. Böyle ayakları da gerçekçi. Yani gerçek hayattaki adamlar oluyor. Yuvarlak yuvarlak. Yani öyle adamlar. Anladınız mı? Yani öyle ben o adamlardan aldım. Bu üstümdeki giysi aslında o adamların. Bu yani benim taktım bayağı güzel durdu. Ben de söyledim ki gerçek adam şeylerini takayım. <laughs> Abi bu arada ben bu şu petler var ya abi, ben bu petler var ya, şu petler var ya, şu petleri demiyorum ha. Şu bunlar hayvan gibi. Hayvan zaten. Şu bu kartal, bu hayvan. Bu da kuş zaten. Abi ben çocukken onların ne diyorum? Hayvan kuş. Hayvan petler. Ya abi şu Cool Guy'lı diye şu Golden Warrior ne diyordum değil mi? İnsan petler. İnsan. Evet insan, yanlış değil mi? Bir insan. İnsan petler. Evet yani görmüyorsunuz insan yani bunlarda. İnsan petler öyle diyordum arkadaşlar. Pet, petler de bayağı güzel ya. Ana! Ha. Abi ya. Oy, oy.
Amaçsız yere oynuyoruz işte, ne bileyim. Aa, hediyem var. Ne olabilir? Aa abi. Gözümün karşısında çikolata yemeyin ya. Zaten ben çikolata şimdi yedim. O neydi öyle? Çığlık sesi geldi. Neyse abi. Çığlık mı bizi durduramaz. Seni aldım. Ha, 17'de kaldım. Hiç kasılamam abi biz. Aa, abi zaten bunlar bize sataşamaz çünkü bayağı belirtim var. Hiç kimse beni öldüremez. Kulgaylar da bayağı veriyor ha. Ver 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 veriyor. Hadi bakalım. Abi yine birisi trade attı. Ne istiyorsunuz ya? Bir rahat bırakın kaslanalım ya. Tamam al. Tamam tamam. Al al. Tamam al. Tekte bir tane şey aldım. Beni öldürmeye mi çalışıyor ya? Abi beni öldürmeye mi çalışıyor ya? Abi tamam kardeşim seni al al. Abi bana neden sataşıyorsun ya? Kendi o gözlerinle görüyorsun ki. Ne? Oğlum bak yakınlaşma. Tokat manyağı yaparım ha. Ha uzaklaş. Abi gideyim şurada kaslanayım ya. Oo. Uy abi ben. Yani abi neden düşüyorum ya? Neden düşüyor? Çünkü abi işte her adamın olduğu bir şey düşüyoruz. Abi hayır. Hayır ya. Hayır. Şu Squid Game'li adam nerede? Abi hayır. Hayır hayır hayır. Abi benim Squid Game nefret ederim. Abi ya abi abi. Nefret ederim abi, ben şunu bir öldüreceğim. Ben şunu bir öldüreceğim abi. Ben şunu bir öldüreceğim abi. Ben Squid Game'i nefretin nefreti yaparım. Nerede lan o? Nefret ediyorum arka. Ne mi geldi? Yine mi öldü? Lan ne mi öldü? Abi gideyim rahat daha kaslanalım. Aa başka bir adam trade attı ama kabul etmedim. Oy. Ne oluyor la? Ne oluyor? Bakalım. Aa bir tanesi tamamlandı. Aldım gitti. Nereden alıyoruz? Aha Squid Game. Gel buraya. Bir gel buraya.
Abi Squid Game'in nefret ederim. Abi yani yok abi Squid Game diyemiyorum ben. Abi bazı adamlar var. Hayır abi Squid Game. Abi ne görmüşsünüz şu Squid Game'de? Abi ne var? Oyun işte, oyun bu oyun. Başka oyunlar ondan bayağı güzel. Abi öyle oyun mu olur ya? Abi bir tanesi kolunu kırıyor. Bir tanesi kolunu kanatıyor. Kolunu kırıyor. Abi bayağı çok kötü. Çok kötü abi. Çocuklar için yaramaz bir şey. Evet. Abi yine çekiyoruz çekiyoruz. Squid Game çekiyoruz. Bu arada ya da hiç. Abi burada bir pet açalım mı? Ha 1 milyon 5. Bunu bir çekler. Abi açmıyor ama buranın petleri çok duvar böyle. Hiçbir şey vermiyor buranın petleri. Ya tarif edemiyorum. Yine mi bir şey oldu ya? O arkadaşlıklar var. Bunlar da arkadaşlar. Ne güzel. Aa, oğlum bu ne la? Zavidar 6. Bu bir dakika. Kardeşim lan bu benim. Vallahi kardeşim. Kardeşim abi, kardeşim, kardeşim, kardeşim. Abi şu şey bu ne? Zavid Dağlı 6. Evet abi bu. Oo kesin o. Zaten onun giysisi öyle mi? Evet abi öyle. Kesin o, kesin o. O abi. Kesin değil de o varsa. Vallahi o. Bu arada. Söylüyorum o ha. O bu arada. Aha. Kardeşim selam. Şimdi başka Roblox oyunu oynayabilir. Zeynep abi. Abi ne istiyorsun ya benden? Ya bırak keyfimize bakalım ya. Abi ya. Abi bırakın be. Abi ya. Abi yine. Yine televizyon attı. Abi ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz ya? House Lifter olduk bu arada. Yine attı.
Hayır hayır. Ben de onlara... Ne oluyor lan? Sen kimsin lan benim yerime? Elime çikolata. Ha, o çikolata mı? Yedi. Bu ne? Abi he, buraya geliyormuş. Oğlum hiçbirini kabul etmedim ha. Abi. Sen miydin lan bana sataşan? Git lan. Ama house lifter'ı bize hiç kimse sataşamaz. Hı? Ve arkadaşlar, ne yapalım oyunda? Ya abi evi karma. E bu ne demek? Ha, vurmuyor. Kaç? Durabilir. 7K durabilir var. Ay ay oğlum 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 kayma kayma kayma. Oh. Şurada biraz durability kasalım. Durability. Durability. <laughs> Durability. Buna da mı vurabiliyorum ben? Burada bir tane taş vardı galiba. Bu mu? Buna da vurabiliyorum. Buna da vurabiliyorum. Burada biraz kasırım. 1K veriyor. Güzel. 1K, 1K'dır abi. Bayağı güzel. Bayağı güzel 1K, 1K. Neyse abi, biz videomuzun sonuna gelelim.
Şu adamları da tek attık zaten abi. Bize ben söylüyorum abi. Yani o kadar proyum ki yani oyunda başka bir şeyler kalmadı. Durability full, o full, bu full, hamsi liftleri baya. Petler de sonuncu petler, en güçlü petler. Yani bilmiyoruz ne yapalım abi, ne yapalım? Siz söyleyin yorumlar. Abi yazmıyorsunuz yorum. Abi ben hiçbir şey yapmıyorum, siz yazmıyorsunuz yorum. Yani siz böyle bir insan mısınız ya? Abi bir yorum atın abi, öyle bir şey mi olur ya? Abi bir düzgün yorum atın, hiç yorum atmıyorsunuz. Ne demek ya? Abi bu ne demek? Ben bir tane adam gördüm. YouTube kanalıma bir tane videoma var ya. Şey video var ya, tanıdık bir köy buldum. Tanıdık bir köy buldum. O video var ya. Gitmiş almış buna bakan mı kaldı? Sana ne ya, bakan kaldı lan. Yorum ben öyle istemiyorum. Ben yorum güzel bir yorum istiyorum. Sizden sana güzel yorum mu çıkar ya? Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah, kabul etti. Vuy vu. Benim bir. Hadi bunları veririm koçum. Yallah. Yallah koçum, o kadar peti sana veremem. Neyse abi, videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla video istiyorsanız alttaki o abone ol tuşuna basabilirsiniz. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Abi bir dakika. Biz kaslanalım mı ya? Yoksa rebirth yapıp mı videoyu bitirelim? Hadi rebirth yapalım sonra video. Ya da yok oğlum ya. Ya da yok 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 abi, ya da yok. Neyse abi, daha fazla video istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine bak döverim ha. Yani abone olmayı unutmayın. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. O zaman bay bay.